İşin içinde babam olmasa Zeliha umurumda değil. İkimiz onun yüzünden her şeyimizi kaybediyorduk. Hayatlarımız dahil.
Ben de bayılmıyorum Zeliha'ya. Ama bu sır hayatımızın ortasına gelmiş, çöreklenmiş durumda. Üstelik ikimiz de sırlardan nefret ettiğimiz halde.
Şu anda sadece Maho'yu düşünüyorum. Maho kurtarılmayı Zeliha'dan çok daha fazla hak ediyor.
Kabul. Ya ben de farklı düşünmüyorum. Ama baban... Yani hem kızını kaybetti hem de torununu kaybettiğini düşünüyor. Onun yorgun kalbi için bu kadar acı çok fazla.
Doğru söylüyorsun.
Sen hiç hayatında böyle başını beklemiş miydin?
Yok vallahi bu ilk.
Elleri bağlı adama horozlanmak kolay tabii aslanım.
Şimdi çözer ellerini gösteririm sana.
Senin buna yüreğin yetmez aslanım.
Ulan şimdi görürsün sen.
Dur. Ağzına gelme bu herifin. Git iki çay getir de içelim. Hadi. Aklı sıra uyanıklık edeceksin değil mi? Yemezler İlyas Efendi, yemezler. Ben bir içip geleceğim. O zaman soracağım sana çakal. Ne işi var lan orada?
Karnım aç. Canım çekti. Biraz bir şeyler yiyeyim dedim.
Encik gibi kafana eğip tabaktan mı yiyeceksin lan?
Açım dedim ya.
Geber acından.
Ne hazırlığı bu gene?
Hey gidi dünya hey. Aka gibi bir yiğidi vurmak. Şu adama kalmış ya. Ne diyeyim ben size? Ne diyeyim?
2 saat kaldı.
Hala aramadı bu herif.
Son ana kadar bekleyecek.
Neyi bekliyor daha neyi?
Cemo. 2 saat daha, tamam mı? 2 saat daha sık dişini.
Alın bu veledi keklik dizine götürün. Adamlar etrafta tertibat alsınlar.
Tamam abi.
Varınca haber verin bana.
Yürü bakayım yedik.
Ya bakayım.
Bırakın ben yürürüm be.
Kaşınma aslanım. Kaşınma.
Yürü hadi yürü.
Bırakın.
Yürü.
Gördün mü Şehmus? Gördün mü ha? Yeni neslin hali bu işte. Eskiden büyüklere saygı diye bir şey vardı.
İdal?
Gülnaz?
Anlat. Neler oluyor?
Yok bir şey. Yok, ne olsun ki?
İdal, bir şeyler olduğu belli. Hakkı da huzursuz.
İnan ki yok.
Bence var. Hakkı'dan gizlenmesi gereken bir şey var. Hadi söyle bana. Bak sen tek başına Hakkı'yı zapt edemezsin. Eğer bilirsem yardımcı olurum. Söz veriyorum. Sadece yardımcı olurum.
Maho'yu kaçırdılar.
Ne?
Benim çişim geldi.
Sık dişini.
Deminden beri sıktım, patlayacağım.
Yapsın altına deyiz, boş ver.
Kokusuna katlanırsanız benim için hava hoş.
Bela mısın lan başımıza?
Söyleyeyim de günah benden gitsin. <laughs>
Kalk lan kalk. Yürü.
Yürü hadi yürü. Yürü lan, yürü.
Yürü lan. Yürü.
Ellerim bağlıyken nasıl yapacağım? Ha, sen tutacaksan ayrı mesele. <laughs>
Bana bak, dön arkanı, yap şu zıkkımı, dellendirme adamı.
Hadi la, bitmedi mi?
Biraz daha var.
Bir şey değil falan yok bunun. Dön lan yüzünü. Yürü.
Geber!
Köpekler. Köpekler niye ağlıyor?
Ben bir bakayım.
Bırak, yaralanmışsın.
Ne oldu? Kaçırdınız mı lan? Yaralanmış bu adam. Koşun, yakalayın, adam kaçıyor. Çabuk olun. Çabuk.
Allah kahretsin.
Hadi kımıldayın. Çabuk.
Ne oldu Memo? Ne var? Ne bu silah sesleri?
Adam kaçmış ağam.
Allah kahretsin. Yürüyün.
Şu tarafa.
Ne tarafa kaçtı?
Koşun, köpekleri salın çabuk hadi.
Çabuk hadi.
Çabuk.
Sen çabuk çabuk.
Cemo.
Uzağa gidemez, şimdi yakalarız. Uzağa gidemez.
Benimle gelin. Bu tarafa, bu tarafa.
Allah kahretsin, saat 7, bir saat kaldı. Maho! Maho!
Ana yola çıkan şoseyi keselim.
Arabaya.
Yürüyün.
Oğlumu bana geri ver. Bana geri ver. Onu bana geri ver. Geri ver. Geri ver. Yollarına kurban oldum.
Çabuk bulun adamı. Siz ikiniz böyle, siz ikiniz benimle. Çabuk!
Şöyle de bakın.
Alo?
Söylediğim saatte keklik düzünde olun. Bir saçmalık yapmaya kalkarsan bu oğlanı sana ceset torbasında yollarım, haberin olsun.
Beyto mu?
Beyto. Keklik düzünde bekliyor.
40 dakikamız var.
40 dakika sonra Maho. 40 dakika. Allah'ım şimdi yardım et bana şimdi.
O adamı bulacağız. Yerin dibine de girse bulacağız.
Bulamazsak. Bulamazsak Maho.
O bulamazsak gidip Beyto'yu bulacağız. Dünyayı başına yıkacağız. Ama Maho'yu yem etmeyeceğiz Zeyno kadın.
Yahya saat kaç?
8'e çeyrek var abi.
15 dakika. Sadece 15 dakika kaldı.
Şurada biri var.
Sür üstüne!
Bu o! Dur! Dur! Dur lan! Dur!
Teslim, teslim!
Kımıldama lan, gel yat!
Ateş etme.
Kımıldarsan beynini dağıtırım.
Herif seni!
Zeyno ana! Tamam, geçti. Şimdi gidip Maho'yu alacağız, sakin ol.
Alo Murat. Adamı yakaladık oğul. Çiftliğe dönün, hazır bekleyin. Hemen yola çıkacağız. Kalk lan kalk. Kalk. Yürü.
Efer beni. Gurbetiye beke.